Benden önce konuşan Şaban Bey de ben de Pamukovalıyım dedi. Ben Deniz de Pamukovalıyım. İnşallah bu işaret iki bin yirmi bir yılında Pamukova'nın hak ettiği hizmetleri alacağının işareti olduğuna inanıyorum. Pamukova'da yıllardan beri atıl bir durumda olan Bakacak köyündeki Cemuzan tesislerinin bakım ve onarımı Büyükşehir Belediyesi tarafından yapılarak Sakaryalıların hizmetine sunulmuştur. Aynı alanda bulunan yirmi dönüm arazide işlenerek çilek üretim merkezi haline getirilmiştir. Üretime yönelik bu projelerin yapılmasında gece gündüz bıkmadan, usanmadan çalışan Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımıza huzurlarınızda Pamukovalılar adına teşekkür ediyorum. Dünyanın en verimli toprakları ve tarıma uygun iklimi Pamukova'dadır. Bu topraklarda bin bir çeşit ürünler en kaliteli bir şekilde yetişmektedir. Nasıl ki ayva dediğimizde Pamukova ve Geyve akla geliyor ise bundan sonra da çilek dediğimizde yine Pamukova'nın Çilekli, Hüseyinli, Kemaliye ve Bakacak köyleri akla gelecektir. Tarımsal projeler bölgemize ekonomik anlamda çok büyük değer katacaktır. Hiç endişeniz olmasın, sırası gelen projeleri en kısa zamanda yapacağız. Allah'ın izniyle Pamukova tarımın başkenti olacak. İki konuyu gündeme getirmek istiyorum. Gökgöz köyünde bulunan Büyükşehir'e ait döküm alanı var. Atık döküm alanı. Hafta içinde orayı ziyaret ettim. Oradaki eksikleri gündeme getireceğim. Bu döküm alanına ilçelerden, Sakarya merkezden ve diğer illerden atıklar getiriliyor. Döküm alanının dışına da gelişi güzel dökülmüş bu atıklar. Orada gittim, gördüm, yerinde gördüm. Gerçekten Bayrakçışehir, Teşvikiye, Gökgöz, Turgutlu ve Pamukova merkez olmak üzere o hat üzerinde gelişi güzel tarım alanlarına nereye uygun bulduysa bu atıkları döküp gitmişler. Biz istiyoruz ki bu tarım alanlarına dökülen bu atıklar oralardan toplansın, döküm alanına dökülsün. Bu konuda çok büyük tepki var, rahatsızlık var. İnşallah bu konuyu başkanımız en kısa sürede çözüme ulaştıracağına yürekten inanıyorum. Diğer ikinci konu ise bizler Pamukova Belediyesi olarak yirmi ay önce Sakarya Büyükşehir Belediye Meclisi'ne, Belediyesi'ne spor salonu yap-, yapılmak üzere bir arsa tahsisi yaptık. yirmi ay önce. Ama geçen süre zarfında bu konuda herhangi bir çalışma yapılmadı.
Pamukova'daki spor kulüpleri, kickbox var, tekvando var, judo kulüpleri var, güreş kulüpleri var. Bunlar gerçekten hiç uygun olmayan alanlarda çalışmalarını sürdürüyorlar. Bu kardeşlerimiz bu imkansızlıklara rağmen Türkiye'de ve Avrupa'da çok büyük başarı elde ediyorlar. Onun için bu spor salonunun bir an evvel yapılmasını talep ediyoruz. Sakarya'daki bütün belediyelerin belediye meclis toplantılarını canlı olarak yapmasını teklif ediyorum. Neden? Biz göreve geldiğimizden bu yana bizim yapmış olduğumuz belediye meclis toplantılarında hiç basın mensubu katılmadı. Dikkatimi çekti bu. Ocak ayının ilk meclis toplantısında Pamukova'daki yereldeki basın mensuplarını tek tek aradım. Arkadaşlar şu saatte şurada belediye meclis toplantısı var dedim. Gelin buyurun dedim. Geldiler. Naklen yayınladılar meclis toplantısını. Ve toplumdan, halktan o kadar güzel tepkiler aldık ki. Yani halk belediyelerde neler oluyor, neler bitiyor bilmek istiyor. Eğer bu şekilde bir çalışma yapılırsa faydalı olacağına inanıyorum.
Çok teşekkür ediyoruz ilginize, alakanıza, açılımınıza, tekliflerinize hürmetler sunuyorum. Pamukova'ya çok çok selamlar. Çevre Daire Başkanım notunu aldı. Derhal yarın yerinde tespit edin. Ne yapılması gerekiyorsa gereğini yapın. İkincisi Bedullah Bey, spor salonu yapılmasıyla ilgili hemen işlemleri başlattı. Bedullah Bey nerede? Pamukova'ya spor tesisi için hemen işlemleri başlatın. Tamam. Tamam. Hadi. Hayırlı olsun başkanım. Peki. Peki teşekkürler. Sağ olun.